Herkese merhaba. Oyun Terapi Market kanalına hoş geldiniz. Ben Beril.
Ben de Gülşah. Bugün küp yüzleri tanıtalım dedik Beril'le. Beril'cim, bu nasıl bir oyun?
Buradaki küpleri karta göre gözlerini değiştir.
Yapacağız. Evet, içinde 28 tane görev kartı var. Toplam 16 tane de zar var. Zarın üzerlerinde de farklı figürlerde şekiller var. Bir tane de zilimiz var. Emojiler çalışılmış, yüzler çalışılmış. Dramada, duygularını ifade etmede kullanılabilen bir oyun. Şimdi Beril'cim, ortaya bir tane ortak kart seçeceğim. Kartımızda dil çıkaran gülen yüzümüz var. Bu kartı elindeki küplerle ilk yapan zile basıyor. Ha, öyle mi? <laughs> Okey, tamam. Şöyleymiş, çift yönlüymüş. Ben yanlış kullandım. Özür dilerim. Bu oyun 1 ve 4 kişiyle oynanabiliyor. Şimdi ilk yapan kazanacak, tamam mı Beril?
Tamam.
Evet, bu 2, 1.
3. Ama sen haksızlık yapıyorsun.
Hayır, haksızlık yapmıyorum. Sadece sen çok iyisin. Beni yenmenden korkuyorum. Ay, nerede?
Aa. Dur. Şöyle koysak. Sonra
Ha, pardon. Evet, ağzı lazım bana. O da şu. Yaptın mı? Yok artık. Evet, yapmışsın. Hile de yok. <laughs> Ben daha 2 tane küp bulabildim. Sıradaki kart, bunu ben yapacağım. Aferin sana. Çok hoşuna gitti. Evet, kız. Bir de bunun taklitini yapar mısın Beril'cim bana? Bu kartın taklitini yap. Yüz ifadende görmek istiyorum.
yapıyorum.
Çirkin. <laughs> Hadi. Şimdi bu kızmış işaretini yapıyoruz. Sen neye kızarsın Beril?
Ne bileyim.
Nasıl ne bileyim? Mesela neye çok kızarsın, sinirlenirsin okulda?
Odama girmene falan, girmelerine.
Kızarsın öyle mi? Kızdığını ifade eder misin peki?
Bir dakika bitti. Dur bir bitmemiş.
<laughs> Kızdığını ifade eder misin? Ya neden sen kazanıyorsun? Kızmış surat yapar mısın? Bu sinir olmuş surat, kızmış değil. Bir tane daha oynuyoruz.
Tamam, bu çok eğlenceli bir oyun. Hadi başlayalım.
Sana göre, bana göre değil.
Ya of.
İfademiz bu. Bu.
Dil çıkaran şey.
Dil çıkaran şey. <laughs> Evet.
Aa, dil çıkaran.
Ben bu kadar yeteneksiz olamam.
Bir şey sadece alt.
Hı.
Yok. Ay gözlerim. Ya sen kazanamazsın.
Hayır, asıl sen kazanamazsın. 2 tane kazandın zaten. Bana hiç mi denk gelmez ya? Bir dakika ya. Niye sana denk geliyor hep? Dili buldum. Yaşasın, yapacağım.
Ay dilim.
Yapacağım, yapacağım. <laughs> Yapacağım. Yapacağım. Ve yaptım.
Ya şu dil çıkaran mıydı?
Yaptım, yaptım. Dil çıkarmış yapayım mı?
Yok. Düzgünce yap.
<laughs> Bence bu oyun çok güzelmiş. Hız, refleks, duygularını tanıma, ifade etme, mimikleri kullanma, aynı zamanda karşılıklı oynanınca rekabet.
Aa çok güzeldi. Evet çok eğlenceli. Sen ağlıyor yapmışsın.
Haksızlık.
Haksızlık değil, sus. <laughs> Şike var. O zaman teşekkür ediyorum. Peki devam edelim mi? Oynayalım mı?
Evet, çok eğlenceli.
Sen benim yaptığım hatayı görme, tamam mı?
<laughs>
Ağlamış yapıyoruz.
Aa, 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 yine burada da bir hile var.
<laughs> Ağlamış yapıyoruz. Gözyaşım pıt. Gözyaşım pıt. Bunu da yaptım. Dişliklerini de yaptığım an şöyle bir diş.
Ama baksan burada haksızlık yaptım.
Susar <laughs> mısın?
Bitti.
Haksızlık falan yap.
Bitti, ben bitirdim ilk.
Ben bitirdim.
Yok ben ya sen ters koyup duruyorsun ama.
Tabii bu şöyle oyunları tepeden bakmak da önemli. Üç boyutlu bakmak da önemli.
Evet, kare çünkü yüzü.
<laughs> Tamam Beril. Son bir tane daha seçiyorum. Bu ifade nedir?
Ya, kızgınlık biz bunu yaptık.
Bunu yaptık. O zaman yapmadığımız bir ifade bulalım.
Bu.
Bu ne ifadesi Beril?
Ağzından tükürük akmış değişik gözlü kafa.
Bence burada bir hüzün var. Üzgünlük var. Olabilir mi?
Hiç yok. Gülmüyor. Gülüyor, alay ediyor gibi.
Ciddi misin? Bence burada bir hüzün var. Sizce hüzün yok mu burada? Sen bunu nasıl yorumladın Beril?
Bak gözlerinin kaşı yüksek. Biraz sinirlenmiş. Şuradan da ağlıyor gibi. Ağlamıyor gibi.
Öyle mi? O zaman tamam, onu yapalım o zaman.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Onun yüzü yok. Biz neden aynı karttan 5 tane var?
Şunu, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Üzgünlük çok üzülmüş.
Hayır, bu şaşırmış ifadesi. Hadi şaşırmışı yapıyoruz. Şaşırmış. Sen hangi olaylarda şaşırıyorsun?
Şey olaylarında.
Hangi olaylarda? Söyler misin?
<laughs> Şu an tam söyleyebilirim.
Hangi olaylarda? Ben de yaptım. Vallahi billahi yaptım.
Ben de yaptım.
<laughs> Gerçekten yaptım. <laughs> Hangi olaylarda şaşırmış hissediyorsun?
Mesela benim çok uzun zamandır istediğim bir hediye alındığında şaşırırım.
Başka?
Bir şey de şaşırmam.
Ben neyde şaşırıyorum?
Bir anda üzerime kedi atlarsa şaşırırım.
Şaşırırsın. Ben neye şaşırırım? Neye şaşırırım?
Neye şaşırırsın?
Hiçbir şeye şaşırmıyorum. Sanırım aramızdaki <laughs> yaş farkından kaynaklı. Her şey olası hayatta Beril. Evet, ben bu oyunu çok sevdim. Seninle oynamak ekstra ekstra güzel.
Ben de.
Küp Küp Yüzler çok ekonomik de bir ürün. Görsel zekayı destekleyen bir ürün. Hem görsel hem zihinsel zekayı destekliyor.
Almanızı tavsiye ederim.
<laughs> Zeki zemin ilişkilendirmesi yapıyor. Parça bütün ilişkilendirmeye katkı sağlıyor. Hızlı düşünme ve hızlı hareket etme ve hızlı görme ile de alakalı bir ürün. Web sayfamızda kolaylıkla da satın alabilirsiniz.
Bulabilirsiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın.